ERA Meta, Muhammet Taha Bey, biraz sizi tanıyalım.
yirmi sekiz yaşındayım. Daha önce işte on üç on dört yaşından beri ticaretin içindeyiz. Aile şirketimiz vardı. Şimdi İthalat, ihracat üzerine işler yapıyorduk.
Ne iş yapıyordu aile? Hı hı.
Şimdi son işte bir yedi sekiz aydır ben kendi adıma bir yol çizdim.
Bu bak ikinci kendi adına yol çizme.
Bırak.
Aileden böyle ayrı. Onları çok seviyorum ben.
Tamam. <laughs> Yani şöyle, daha önceki dönemlerim de oldu böyle, kendi başıma yol gittiğim dönemler yine oldu. İşte hep böyle bir yaklaşık üç dört ülkede kendi adıma girişimlerde bulundum falan.
Hı hı.
En son burada buraya gelince Türkiye'de dedim ki yani yapmamız gereken şey belli. Burada bir organizasyon oluşturmak lazım.
Hı hı.
Sonra konuşuyorduk birlikte ne yapalım ne edelim falan diye.
Mehmet Bey'le.
O, bir satış konusu vardı. Ya dedim ki böyle bir satış için profesyonel biriyle çalışmak lazım. Profesyonel birine yönlendirirken onu, ya dedik biz niye yapmıyoruz bunu? Sonra size geldik işte.
Süper. Evet Mehmet Bey, biraz sizi tanıyalım.
Böyle.
Mehmet Yapraklı, otuz beş yaşındayım. on dört yıldır öğretmenlik yapıyorum. Ee, ama yıllardır e, zaten kendi işimi yapma e, hevesi, aşkı, şevki vardı. E, bu şu zaman olacak, bu zaman olacak derken bugüneymiş kısmet.
Aynen.
Süper.
Ee, inşallah güzel şeyler yapacağız hep birlikte.
İnşallah. Ne öğretmeniydiniz branş ne?
Ben sınıf öğretmeniyim.
Sınıf öğretmeni. Şimdi bir C E karakter, bir E C karakter. Buradan muazzam bir atom bombası çıkması gerekiyor normalde.
İnşallah bakın.
İnşallah hedefimiz o.
Peki neden ERA?
Olursa. ERA ile ilgili ben seminere de çok böyle form doldurmadan semineri gördük. Mehmet Hoca attı, dedim ki ya gidelim ERA'yı şey yapalım. Ama hep Coldwell'in sistemini de biraz biliyordum şeyden.
Hı hı.
Danışman eğitimlerine de gelmiştim.
Hı hı.
Electronic Real Estate Advisor tarzı bir açıklaması olunca dedik ki ya biz bu isim hem istediğimiz bölgede elverişli olur Üsküdar'da.
Üsküdar'da gayet iyi uyumlanır.
Hem de zaten öyle bir kafamızda oluşturduğumuz bir vizyon vardı. Elektronik üzerine bir şeyler.
Hı hı.
İşte V R gözlüklerde gezdirme falan.
Hı hı.
Yani biraz Meta'nın isimlerimizin e, başından öte bir de hani Metaverse e, noktasında da bir belki şey olabilir diye düşündük.
<laughs> Aynen. Biraz da Mete.
Gelecekte evet.
Yarın öbür gün belli mi olur? Birden Metaverse'te de bir bakarsın. Emlakçılar türer yani, hiç belli olmaz.
Ben sizin de daha önce araştırmıştım yani konuşmalarınızı falan dinledim. Yani bu kadar aşklı, şevkli, e, başarmaya e, arzulu e, biri varsa biz de onun peşinden en azından gidelim. E, biz de başarılı oluruz diye düşündük yani.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
Peki şimdi siz aslında beş tam gündür Fokus'tasınız ve yarın Fokus bitiyor. Bu işle ilgili düşündüğünüz mutlaka bir öngörünüz vardı. Ee, bu beşinci günün sonunda e, mesela o eğitim sizde neyi değiştirdi? Kafanızda neyi oluşturdu?
Şimdi onu yukarıda da yine konuştuk. Birkaç arkadaşla da işte broker e, arkadaşlarla da. Şöyle, buraya gelirken ki kafamdaki algı çok farklıydı. Yani işte tamam bir kurumsal çatı altında faaliyet göstereceğiz ama bu faaliyet hep böyle yine bir e, aslında aracılık, net aracılık faaliyeti gibi algılıyordum.
Hı hı hı.
Ama şimdi e, sizin bu beş günlük özel eğitimden sonra net anladım ki yapacağımız şey aslında tamamıyla bir organizasyon yönetimi ve işte bölge çalışmaları olsun, öteki şeyler olsun. Asıl kazancın bu ekip oluyor, ekibi.
Büyük bir ekibe sahip olur isen o zaman sürdürülebilir, sürekli kazanca sahip olabiliyorsun ve bu gerçekten bir organizasyon işi.
Biz temelde işte büyük portföyler alırız, yüksek komisyon miktarları olur, para kazanırız. Yani ben açık söylüyorum. <laughs> Böyle öyle şeylerimiz vardı.
Öyle yola çıktık da
Ama bunu gene de yapabilirsin büyük bir organizasyonla.
Ama bunu yine yapar, zaten onu konuştuk yani. Bunu yine yaparız ama buna odaklanmak yerine sistematik bir yani iş yeri modeli oluşturmak için sistematik bir iş yeri modeli oluşturmak adına bu yolda da gitmek daha iyi olur.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte ofisi doldurup boşaltmak falan.
aslında anlatılan aslında anlatılan burada insan yönetimi.
Aynen.
Yani insanı ne kadar güzel yönetirseniz o kadar çok para kazanıyorsunuz.
İnsanı öğrenme, insanı anlama, insana bir şeyler anlatma ve başka insanlarla beraber yürüyüp baş, başarı elde etme.
Aynen.
Bizim işimizin özü ve tanımı o.
Evet.
Evet, Orçun Bey, ilk satışınız.
Evet Gökhan Bey.
Neler düşünüyorsunuz?
Ee, öncelikle çok mutluyum.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada.
Çok teşekkür ediyorum. Taha Bey ve Mehmet Bey gibi e, alanında çok güzel işler yapmak isteyen, hayalleri olan, vizyon sahibi kişilerle bu yola çıkmak benim için de bir başlangıç anlamında çok doğru bir atılım olmuş oldu. ERA markamızın Türkiye'deki hedeflerini, vizyonunu kendileriyle görüştük. Avrupa'da gayrimenkul anlamında tartışmasız bir numaralı bir firma. Türkiye'de neden hak ettiği yerde olmasın diyerek bu başladığımız yolda e, kendileri gibi profillerle birlikte e, çok iyi yerlere gelebileceğimizi hep birlikte oturduk, konuştuk.
Hı hı.
E, ben çok güzel bir birliktelik olacağını düşünüyorum. Çok iyi bir yol alacağımızı düşünüyorum. E, hep beraber ERA kırmızısı altında, çok ERA çatısı altında çok iyi işler yapacağız.
<laughs> İnşallah. Bu arada biz de Orçun Bey'e ve Bora Bey'e çok teşekkür ederiz yani.
Evet evet gerçekten.
Hem seminerde hem...
İyi satışçılar mı?
Evet, iyi satışçılar. Hatta yani Orçun Bey işte genel merkeze falan orada şey yaptım. Orçun, ben aslında düşündüm, dedim ki acaba yani e, şey yapacak mı mesela Orçun Bey değiştirecek mi stratejisini falan. Hemen ona e, bir değişiklik görünce dedim ki hocam dedim bu adam bize bunu satar dedim. <laughs> Dedim burada buluşalım mı? Evet dedi.
Yani aslında aslında şimdi bizim öngörümüz hemen e, birazcık bir bakalım edelim falandı.
Tamam dedim, bu adam bize bunu satar. Evet, biz bir de yani başka planlar var.
Yani bir, bir biraz daha hani araştıralım edelim çünkü hani e, iyice öğrenip kim nedir ne değildir hani öyle, ama sağ olsun Orçun Bey bizi sağa sola baktırmadı yani.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun.
Allah bol ve bereketli kazanç versin.
Sağ olun.